Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Arkadaşlar video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. O zaman videoya geçelim. Bu arada yanında BABİŞKO var.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Bak şimdi baba, sen oyunu bilmiyorsundur.
Ha, bilmiyorum.
Buradan böyle yatağın altına giriyorsun, buradan çıkıyorsun.
Manyak mısın sen? İşin gücün yok mu? Niye yatağın altına giriyorsun?
Bak oradaki dolaba girebiliyorsun. Bak şimdi ne yapacağım.
He.
Al şunu eline. Şuradan eline alıyorsun. Onu bırak. Bak şimdi kim gelecek.
Kim gelecek?
<laughs> Sopalı.
Oraya.
Eli sopalı manyak.
Ana.
Sen bir de bunun sıfatını göreceksin.
Dövüyor mu bu?
<laughs>
<laughs>
D5'te seni öldürüyor.
Eli maşalı.
Ana, çıktım valla çıktım.
Çıkınca ne yapıyor?
Hayır. Seni öldürüyor.
Nasıl öldürüyor?
Evet.
Ağzını burnunu kırmıyor mu sana?
<laughs> Evet. Sopayla kafama vuruyor.
E sende sopa yok mu?
Yok yok.
Nasıl yok ya? Buradan konuşunca duyuyor mu? Niye ki sesini kısıyor?
Bunu satayım. Bunu düşür. Aa bak kapan koymuş oraya manyak. Ananı satayım yaz. Bak yine geldi bak.
Ha, vallahi yakalayacak bu seni ya.
Yakalasın. Onu istiyor. <laughs> Aa git git buradan.
Alacaksın topu yapıştıracaksın kafasına.
Çık git buradan. Çık git. Çık. <laughs> Ya çık git buradan.
Bu ne ya?
Granny.
Sen burada aradan kaçıp gidemiyor musun?
Ya gidelim de Granny görür.
Allah geliyor.
Bak oraya da kapan koydu ha.
Ya arkadaş görüyor. Armut gibi çıkma. O kenarda bekliyordur baksana.
Ananı satayım. <laughs>
He. Al, geç geç kapanların üstünden geç. Allah'ım yarabbim.
Kapı sesine gelebilir.
He, diyoruz. Gelmez oraya.
O her sesi duyuyor. Bak geldi, gördün mü?
Ana. Vay çatlak profesör.
Deli büyük anne bu.
Şimdi buradan çıkıp kafasına gözüne vuramıyor mu bunu?
Hayır. <laughs>
Ne anladım ben o oyundan? Sırf ölüyorsun yani.
Teyze. Teyze.
Nasıl kurtulacağız şimdi buradan?
Burası gizli bölüm. Teyze gelecek.
Madene gitti.
Burası da gizli bölüm.
Baba. Normal odadan çok gizli oda var lan burada.
Evet. Bak sana odaları gösteriyorum şu an büyük anne yakalanmadan. Bak şimdi burada ne var? Bak burada büyük annenin ayıcığı var. Bu ayıcık gidiyorsun ama eğer...
Büyük annenin ayıcı mı var?
Hayır bak bu ayıcığı şey yapınca bir yer var, oraya atınca bu ayıcığın büyük annesinin ayıcığın diyorum, deli büyük annenin <laughs> korkudan konuşuyor.
He. Ne diyorsun be çocuk? <laughs>
Bakın büyük annenin annesinin ruhu çıkıyor. Ama eğer bu ayıcığı ben şimdi
Ya şimdi büyük annesinin annesinin ruhu nerede şu an?
şu an yok. Ama o kapıyı açmamız lazım. Çekiç falan. Ana arvadını geldi.
Şşt.
Çekmecenin altına gir bari.
Giremiyor ki. Bakayım bir.
Bakma, armut gibi çıkma işte. Hareket etme. O kadar yakalanacağım diyor.
Armut. Ben armutsam ye beni. Ye beni.
Şimdi al bu ayıcığı, git kafasını at.
Alamam. <laughs> Atamıyorum ki. Ayıcık yumuşacık.
Nasıl atamıyor ya?
Onun anca kafasına yumuşak. Yastık gibi.
Şimdi kapıdan direkt çık, koşturmaya başla. Tamam mı? Kaç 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 kaç. Ya kimse yok orada.
Teyze yukarıdaysa senden sorarım.
Kaç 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 kaç.
Teyze.
Çok hızlı gidiyorsun, sesini duyacak. Ha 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 ha. Geli.
Ananı satayım ayak.
Aha ya Allah'ım. Sen de çakalsın ha hemen valla.
Hayır bak alt kattaymış.
Aha.
Teyze. Eli sopalı geliyor.
Teyze. Geliyor. Lan bunun yürüyüşünde hayır yok.
<laughs> Bir de o taraflar, ses o taraflardan geldi ya, o taraflarda bakınıyor. Ben oradayım. Manyak geçti. Sen çık şimdi orada. İnşallah karşımda önümü kesmezsin. Yani oraya kapan koyup bu taraftan dolanabilir.
Başka kapı yok mu?
Kapı var da o taraftan kapan koyup.
Tamam.
Ha bak kapan koydu.
Ya tamam da armut gibi niye peşinden gidiyorum? Başka yol yok mu burada? Şimdi ben bunun oyunun amacını anlamadım. Biz buna hiçbir şey yapamıyoruz.
Oyunun amacı? Hayır, oyunun amacı Granny'den kaçmak. O çünkü böyle eli sopalı manyağın biri. Nine. Bebek nine. Aa, aşağı inmiş. He işte. Bizim
Ya şimdi biz bunu dövemiyorsak biz bu oyunu niye oynuyoruz?
<laughs> bilmiyorum.
<laughs> Yani ağzını burnunu kıracaksın, buradan kaçacaksın çıkacaksın değil mi? Bence mantık o olmalı yani.
Orada ben burada deli gibi geziniyorum da nine beni ananı.
Aha, el bulduk.
El buradan.
Kimin eli o? Parmak izi kalmış.
Bak şimdi burada bir karpuz olmuş var.
Aha.
Ananı satayım hayat. Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek.
Bildiğin giyotin lan bu. Ha, kelleci geldi.
Merhaba dayı.
Yani sapasına hasta oldum ben bununla. Bizim arabadaki Haydar'a benziyor.
<laughs> Bizim arabada hayvan mı vardı?
Arkada.
Benim niye haberim yok?
Herhalde haberin yok size. Ne gerek var? Allah Allah. Kullanan bilsin.
Ya. Bak buraya işte bunun kolu var. Bunu çevireceğim. Buradaki kuyunun içindeki şeyden, sepetten sana bir şey verecek. Çekiç falan.
Allah Allah.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Anlamadım tabii. Ne?
Evet.
Allah.
<laughs> Buradan atıp böyle.
Granny. Gel buraya. Gel buraya. Çok konuşanların tepesine. Gel bakalım.
<laughs> İstiyorsan pisi pisi diye çağır, öyle gelsin.
Hadi lan orada.
Kedi mi o?
Şimdi yakalayacak bak şimdi.
Bu arada Granny eğilemediği için hiçbir sıkıntı olamaz şu an burada.
Nasıl hiçbir sıkıntı olamaz?
Evet, Granny eğilemiyor çünkü.
Sessiz ol, sessiz konuşma.
<laughs>
İşine konsantre ol.
Çeneme dayanamadın değil mi? Altına gir. Ya baba.
<laughs> Bak şimdi. Dur lan.
Bak Allah seni.
Çek elini.
Bu not ne? Burada ne yazıyor? Bırak bırak yeter.
Oho. Neler yazmıyor ki?
<laughs> Tipe bak.
Geç ulan.
Ya Arapça mı yazdınız bunu? Bu ne ya?
Sen İngilizce yok.
Yok.
Nasıl yok?
Burada mısın?
Çık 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 yukarı çık yukarı. Çık yukarı çık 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 çık.
Yine yukarıda olabilir ama. Bak yine yukarıda olabilir diyorum yine.
Ya yukarıda zaten.
Ya yakalanacağız mı ona?
Ya yakalanacaksın tabii. Nasıl kaçacaksın zaten? Kaçarın yok ki.
Hayır, arabayla kaçabiliyorsun. Veya kapıdan.
Evin içinde araba mı var?
Hayır, Bodrum.
Karpuz nerede karpuz? Bir karpuz geçti. Oho! Mort. <laughs> Haydar geldi.
<laughs>
Tamam, Allah kabul etsin çünkü.
Bence de.
Nasıl ya? Daha birinci gün mü bu?
<laughs> 5 gün var.
Öldü işte.
5 gün.
Allah ya vallahi bunlar var ya. Anti-green good drink oyunlar.
Bu arada baba ilk defa evden, bu odadan ilk defa ayrıldım bu kadar. Normalde videodan hep kaçardım ben böyle. Ses yapar bu yatağın altına saklanırdım.
Niye manyak mısın?
Çünkü korkuyordum. Videodayım diye yapıyorum da hiç korkunç gelmedi şu an.
Oo baksana.
Buradan kaç. Burada bir şey var mı? Oğlum bir malzeme falan ver lan bari.
Şimdi topu alıyorsun, tamam mı? Kapıyı açıyorsun, orada bir tane vuruyorsun.
Top değil o vazo.
Öyle vaza mı olur lan? Şuraya bak.
Vuramıyorsun diyorum ya, kaç kere söyleyeyim.
Niye vuramıyor ya arkadaş? Bence bu oyunu tasarlayan vatandaşlara seslenmek istiyorum.
<laughs> Sesle.
Lütfen daha mantıklı bir oyun yapsın. <laughs> Ya şimdi ben onu dövemiyorsam ben bunu niye oynayayım? Kaçmak için oyun oynanır mı ya?
Bak şimdi. Gelecek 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 gelecek.
Hı hı.
<laughs>
Zaten. Ahı gitmiş vahı kalmış bunun ya. Hadi be çocuğum.
Senin de bir çıkıyor.
Aha çık çık çık. Çık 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 çık. Yoksa lan bu oyun bitmez, her gün kaç gün var burada?
5.
Tamam çık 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 çık.
<laughs>
Çık yataktan.
Tamam, senin dediğini yapacağım.
Al şu kavanoz ama vuramıyorduk değil mi? Allah'ım yarabbim. Masayı al kafasına geçir.
Çekiçle burayı, buradaki tahtaları hep oraya koyacağız.
Ha.
İşte o, dur şimdi göstereyim saklanayım. Orada kapı var ya. İşte o beşik bu kapının arkasında.
Evet. Allah kabul etsin de.
Ama çekiç bulup
Nereye saklandın sen?
onun içine.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Giremedim. Giremedim vallahi giremedim.
Ya zaten görünüyor buradan. Senin kafayı görmüyor musun buradan?
Hayır. Bak kapı kapattım işte.
<laughs> Amin cümlemizi.
Allah seni nasıl gözleri yapsın ya.
Ha, yapıştırdı. Hadi üçüncü gün. Aferin. Allah kabul etsin.
Son iki günün kaldı seni var ya. <laughs>
<laughs>
Lan. Reklam çıktı gençler, biz geliyoruz.
Ne?
Allah seni nasıl videosu öyle yapsın.
Amin cümlemizi.
<laughs> Gençler geri geldik. Ya neden yapıyorsun?
Ya merak ettim o düğme ne işe yarıyor.
Ya söyledim ya sana.
Canım şimdi söylemek başka, tatbik etmek başka. Daha iyi öğrenirim.
Kapı kilitli mi? İşte. Bu sefer gürültü yapmadan direkt gidiyor.
Buradan aşağı atlayabiliyor muyum? Ha geldi.
Ananı satayım.
Şşş.
<laughs> Koş koş.
Düz koş sen. Bence sandığa girme. <laughs> Çek elini. Göremiyorum teyzenin suratını.
Ya biz ses yapmadık. Ha bak çıktı.
Ha tamam.
Gürültü yapıyor mu, gelsin mi?
Gelmesin. Niye gelmesin? Yürü bakayım. Ya ağzını burnunu kırıyor muyuz biz bunu?
Bak çekiç lazım. Çekiç.
Ha. Şunun etrafında dönemiyoruz mu kaçarken?
Teyze yakalıyor.
Ya arkadaş adım atacak hali yok. O nasıl yakalıyor ya?
<laughs> Yakalıyor.
Allah. Yok.
Ve bu teyze deli. Burası büyük bir ihtimal tuvalete açılıyordu, öyle biliyordum.
Arkadaş insan salona gider saklanır. Ne bileyim başka bir yere şöyle gider.
Vallahi parçayı buldum.
Ha. Sol.
Ay onu satayım.
Çocuğum.
Aa, kapak koymuş terbiyesiz nine.
Lan! Ya öyle acı biber sürerler adamın kafasına. Yürü git.
Bari bir 16 dakika olaydı ya.
Kırıyor.
Ya ne yapayım?
Ben bilmem. Ben bilmem. Bak kafaya yapıştırıveriyor teyze.
Bak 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 bak. Öleceğiz, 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 öleceğiz.
Her nefes ölümü tadacaktır çocuğum. Çekil bakayım. Bu ne? Başladık mı?
Evet.
E niye her yer böyle kırmızı burada?
Dördüncü günde olduğumuz için olabilir mi?
Ne bileyim, olabilir mi ya?
Son günüm kaldı be.
He tamam, bir şey olmaz.
Ben şunu düşürmek istiyorum.
Ya.
Sen de kal.
Dur bakayım orası ne işe yarıyor? Dur be. Aa teyze geldi.
Nine geç.
Dur şunun boynuna bir sarılayım.
Hayır.
Ya siz buna sevgi, şefkat göstermiyorsunuz siz bu kadına. Ondan dövüyor, öldürüyor herkesi. Bir sevecen yaklaşın. Gel bakayım. Boynuna bir sarılalım.
Hayır, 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 hayır. Sakın ama.
Ya torunlarını özlemiştir. Sevgi istiyordur, şefkat istiyordur.
Ne torunu be, bana torunlar da kendi geldi. Ya bak. Ben artık çıkabilirsin.
Çıkabiliyoruz mu? Buraya mı basıyoruz? Yürü şu masayı devirse, şu masayı alıp kafasına geçiremiyoruz mu?
Ne yapıyorsun?
Masayı devir, şu tuzağı yok et bari.
Allah nine. Sana bir şey söyleyeyim mi? Nine kendi kurduğu tuzağa da yakalanmıyor bu arada.
Ya o kadar hıyar olmasın bir zahmet yani.
Hayır, üzerinden geçse bile yakalanmıyor.
Bak sen.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Bakabiliyoruz. Buna basıyorduk. <laughs>
Hayır. Şu an elimle kapadım bu arada. Yasaktan çıkma. Çünkü babam <laughs> Gördün mü lan? Gördüm. Hayır. Görmüş müydün?
Ya arkadaş bu bildiğin teyze. Aha kapan koydu. Kenardan. Kenardan kenardan. Çık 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 çık.
Nerede?
Ya öyle.
Teyzenin karşısına gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Ya gideceksin tabii ya.
Teyze.
Arkasında depi koyamıyoruz bunda. Yok. Ben bunu evet.
Teyze.
Bu oyunu yapan arkadaşlara selam söylüyorum.
Hani herkesin... <laughs> Konuşamıyorum.
Niye bağırıyorsun, sesine delecek.
Orada parça var. Vallahi parça var. Bak parlıyor.
Hani bakayım hangi parça varmış orada?
Ya ne yapıyorsun?
Ya merak ettim. Allah Allah.
Bak şurada parlıyor.
Ha. <laughs> Ekrana böcek konmuş.
<laughs>
Her yerde aynı sabit o. Yürü yürü çık ya. Saklanmakla ömür geçer mi arkadaş? Öldürecekse öldürsün. <laughs> Yapıştırdı valla. Allah rahmet eylesin çocuğum.
Sağ ol.
Kaldı mı başka gün?
<laughs> Bu son gündü.
Son gün müydü?
Evet.
Ah nasıl üzüldüm bir biz.
Yine reklam. Arkadaşlar son gündeyiz.
Abi.
Bunda ya lütfen bunda karışma. <laughs> Ya ölmek istemiyorum.
Niye karışmıyor? Beraber oynamıyoruz mu?
Ölmek istemiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Oyunu bitirmem lazım.
Ne demek ölmek istemiyorum. Her taraf kan revan olmuş zaten. Teyze teyzeye benzemiyor. Bir harekete daha o teyzeyi çağırırım oradan.
Ananı satayım. <laughs>
O kadar. Bak kafaya kafaya yapıştıracak şimdi. Tabii yapıştırdı.
Bakalım şimdi oyunun sonunda ne yapacak?
Yalnız bu niye sürünüyor yerlerde?
Bilmiyorum.
Başka türlü görer mi?
Bunun ömürceği de var. Örümcek. Ah, beni aşağı atacak. Öldürdü.
Niye aşağı atıyor?
Öldürecek.
Ha kelleye bak. Teyze değil lan bu, dedeymiş.
Aynı sen, aynı sen.
<laughs> Allah Allah. Benim bir kere bakışlarım daha orijinal.
Game over.
Allah kabul etsin. Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Cenazeye bekleriz.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Lütfen videoyu sevdiyseniz like atıp abone olup bildirimleri <laughs> açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay desene.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Ayıcık çıktı. Ay, ben bu oyundan <laughs> ne kadar korkuyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz.